Me, where you are, I will be. My I will be.
Evet, şimdi iPhone almaya geldik. Soracağız. Biraz kalabalık burası. Şöyle göstereyim. iPhone 14 Pro Max'i sorgulayacağız. Biraz zor bulunuyor. Her gün gelip sorgulayın demişlerdi. Size fiyatları falan gösterebiliriz.
Mesela iPhone 14 Pro Max bu.
Taking a lot of pictures. All right. Does she know what I'm saying? Had some credit card history.
Evet, mesela 128 GB'lı 1549 dolar artı vergi %13.
And if you haven't used a credit card, you wouldn't be able to use payment. But if you have you're with a carrier, yes?
256 GB'lı 1699 artı vergi.
Who's the carrier you're with? Rogers, Bell, Telus, Fido?
512 GB'lı 1969 artı vergi.
Fido. And are you postpaid or prepaid?
1 TB'lığı da 2239 Kanada doları artı %13 vergi.
Like, do you pay the money like as you need it? Or sorry, do you pay for
Dediğim gibi Kanada doları da 14.05.
how could I explain it? Are you on a contract with them?
Bu 14 Pro Max. 14 Pro'ya bakacak olursak 14 Pro'nun da fiyatları yaklaşık 150 dolar daha ucuz.
So she buys like data as she needs it, or does she have a plan?
Mesela 128 GB'lı 1399 artı vergi.
So she has a plan. Okay. So what plan are you on with Fido?
256 GB'lı 1549 artı vergi. Mesela 256 GB'lı 128'lik iPhone 14 Pro Max'le aynı para. 512 GB'lı 1819 dolar artı vergi.
No, no, no. We don't lock phones in Canada anymore. It's illegal.
1 TB'lı da 2089 dolar artı %13 vergi fiyatları.
So don't have to worry about that because you can use the phone anywhere. And also, you have the ability to put two SIM cards in one phone, one electric and or electronic, and one physical.
Yani iPhone 14 Plus var. Bu da yaklaşık 150 dolar daha ucuz.
So you can have
Bunun fiyatlarına bakacak olursak şöyle size göstereyim direkt.
like an eSIM card for, say,
128'liği 1249 dolar.
Vietnam, or you can have a physical card for here or vice versa.
256'lı 1399 dolar. 512'li 1669 dolar
Okay, so that's good.
artı vergi.
So you decided on
Bir de iPhone 14 var.
both Pro Maxes, 256 in both cases.
Zaten şu an bu 4 tanesi standlarda var böyle.
Okay, good. All right.
Buna bakacak olursak
So, are you aware of the cost for the phones?
bunun 128'liği 1099 dolar. Yani şu an kaç para ediyor?
You're aware of the cost for these, yeah?
14.000 yani 15.000 falan artı vergi işte.
Aware. You understand how much money it costs to buy the phone.
1500 de oradan geliyor.
Okay.
17 18.000 falan.
The reason I'm asking is because if you were with Fido for the last year, you might be able to get a loyalty benefit from Fido.
256'lı 1249 dolar artı vergi. 512'li 1519 dolar artı vergi.
A loyalty benefit gives you
Fiyatlar bu şekilde.
Evet.
a reduction on the cost of the phone or a reduction on your plan, right?
Şimdi bakacağız uygun alınabilir iPhone 14 Pro Max var mı?
If you have a reduction on the plan, then the money you're saving ends up paying for the phone.
Ona bakacağız, soracağız. Biz de şu an iPhone 14 Pro Max 512 GB'lık Deep Purple alacağız. Çalışana anlattık. Bir tane Deep Purple varmış. 512 GB. Şimdi onu almak için şey yaptık. Siteden bilgilerimizi girdi. İşte sistemden. İsim, soyisim, mail adresini falan. Şimdi sistemden girdi. Biri telefonu getirmeye gitti. Onu bekliyoruz.
Bakalım. Şimdi iPhone 14 Pro Max'i aldık. Ekran koruyucu falan isteyip istemediğimizi sordular. Biz onu Türkiye'den alırız diye istemedik. Deep Purple'ı aldık. Şu an işlemlerimiz yapılıyor. Nakit olarak vereceğiz ücretini. <laughs>
iPhone'umuzu aldık.
Aldık.
Şu an iPhone 14 Pro Max 512 GB'lık aldık. Vergi dahil fiyatı 2224 Kanada doları tuttu. İşte 14.05'te çarpıyoruz kuru şu an bugün. Normalde biz geldiğimizde 13.80 13.70 arasıydı.
O civarlarda bir şeydi aynen.
Bu 2-3 gün içinde biraz bir artış oldu. Bizim için çok problem olmadı çünkü zaten daha düşükten almıştık gelmiştik. Cash verdik. Ondan çok şey olmadı. Telefonumuzu aldık. Şimdi bakalım eve gittiğimizde paketimizi açacağız. Bakacağız. Çok heyecanlıyız. Evet, merhabalar tekrardan.
Merhabalar.
Evimize geldik. Telefonumuzu kutumuzu açtık. Telefonun aktarımlarını yaptık. Kısa bir özet geçelim dedik. Hem de size birkaç bilgi verelim dedik. Çünkü bir sorun yaşadık. Onunla ilgili size de söyleyelim. Şimdi biz burada açtırdığımız banka hesabından verdikleri bankamatik kartla alışveriş yapacaktık. Normalde yapıyoruz. Ama telefon almaya kalktığımızda sürekli hata verdi post cihazı. Sanırım limitsel bir sıkıntı var. Yani tek seferde yapılacak alışverişte limitin belli bir limit konulmuş belli ki. Bunun normalde internet bankacılığından girip baktık. Bir ayarı yok bunun. Yani limiti değiştirme ile ilgili bankamatik kartın limitini. İşlem limitlerini değiştirebiliyorsunuz ama banka kartından tek seferde yapacağınız alışveriş limitini değiştiremiyorsunuz. Bizim BMO, Bank of Montreal'de bankamız. Bunu buradan hesap açma sebebimiz, daha önce de anlatmışızdır belki. Vize, turistik vize ile geldiğinizde çoğu bankadan hesap açamıyorsunuz. Bank of Montreal buna izin veriyor. Ondan buradan açtık biz de. İşte parayı da oraya aktarmıştık zaten, oradan kullanırız diye. Apple Store'a gittiğimizde işte her şeyi ayarladık falan. Ondan sonra post cihazından çekmedi bir türlü, hata verdi. Sonradan öğrendik limit sıkıntısı olduğunu. Ondan sonra Eaton Center'dan almıştık biz bunu. Şey biliyordum zaten, orada bir bankamatik ATM vardı.
Gittik ATM'den paramızı çektik. Ondan sonra nakit olarak aldık. Ama şöyle bir şey oldu. Anlattık işte ATM'den alıp geleceğimizi. Buna bir bloke koyuyorlar işte bizim için ayırmaları için de sistemden işte bilgilerimizi aldılar tekrardan. Şey yaptılar, ayırttılar bize. Ondan sonra gittik. Paramızı çektik, geldik. Tekrardan telefonu yeniden getirdiler falan. Bayağı işimizi uzattı aslında. Çünkü işlemleri çok yavaş oluyor. Hani tekrardan biz geldik dediğimizde aynı adama biz geldik dedik.
Bayağı bir uğraştırıyorlar.
Ama sanki sıfırdan gelmişiz gibi derdimizi bir daha anlatmak zorunda kaldık. Sonra gitti, 10 dakika sonra bir daha geldi falan telefonla. İş uzadı. Ondan dolayı böyle bir detay vereyim. Yani sanırım buradaki belki sadece Bank of Montreal'de var. Belki de bütün bankalarında var. Bankamatik kartına tek seferdeki işlem limitini bankadan arttırılabileceğini zannediyorum ama internet bankacılığından arttırmak imkanı yoktu. Böyle bir sıkıntı yaşadık. Aklınızda olsun sizin de. Eğer aynı mantıkla gelirseniz ya hesabı açarken tek seferde alışveriş limitini sorun banka kartıyla ve bunu arttırıp arttıramadığınızı sorun. Bu tarz alışverişlerde daha sonrasında sorun yaşamayın.
Ya da nakitle gidin. <laughs> Sıkıntı yaşamayın.
Ya da nakitle gidin. Evet, yani telefon gerçekten hesapladığımızda uyguna geliyor. Yani işte 20 ne kadar kaçtı? 2240 2224 Kanada dolarıydı vergi dahil.
2240.
Yani baktığımızda tutarı kaç para ediyor diye şöyle hesaplarsam, ben de ilk defa şimdi hesaplayacağım. Ya 14.05 desek yani 31.247 TL'ye geldi.
Bayağı bir fark var.
512'lik iPhone 14 Pro Max. Yani bayağı fark var. Bir de burada renklerde fiyat farkı yok bizim oradaki gibi. Hangisi daha çok talep oluyorsa onun fiyatı artmıyor. Burada hepsi aynı fiyattı. Biz Deep Purple aldık. Hem daha güzel hem daha çok tutulan model olduğu için. İşte kaydetme ücreti falan ödeyeceğiz. Yani yaklaşık 37.000'e gelecek herhalde sanırım. Böyle bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Böyle bir hem telefon alma maceramızı sizinle paylaşalım dedik. Hem de bu süreçte evet genel fiyatlar hakkında bilgi vermiş olduk.
Hem genel fiyatları şu anki.
Bir de işte yaşadığımız sorun hakkında da özellikle bilgi vermek istedik ki tekrardan uğraşmayın banka işleriyle. Yani ya limiti varsa direkt nakit alırsınız gelirsiniz. Ya da şey yaparsınız, bankadan limiti açtırabiliyorsanız açtırırsınız ki sadece bu işlem için değil. Şimdi biz buraya doğum için geldik. Dolayısıyla mesela hastane ücretimiz var. Bunu biz hastane ücretini kredi kartıyla çektireceğiz. Bu da yüksek bir meblağydı. Mesela ben şu an buradan öğrendim ki onu hastaneden çektiremem.
Dolayısıyla elimde ya onu nakit olarak alıp götürmem lazım ya da Türkiye'deki kredi kartlarımdan biriyle çektireceğim.
Ona göre hazırlıklı olmak.
Evet, yani mesela bunu görmüş oldum. Yüksek meblağdaki alışverişlerde bunu kullanamayacağımı öğrendim. Benim için iyi oldu. Sizin için de iyi olmuştur diye umut ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Bizi takip edin.
Görüşmek üzere.
Where you are, I will be. Miles high, I will be.